E, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrencilerimiz var. Bizim görevimiz de ülkemizin bu bütün coğrafyalarından gelen öğrencilerimizin eğitim ve öğretimini kaliteli bir şekilde yürüterek onları hayata hazırlamak. Ancak bilinen bir gerçek de var ki meslek yüksekokullarının gittiği yörede yörenin ekonomik, sosyal, kültürel gelişimine katkı sunması, kent dinamikleriyle işbirliği içerisinde olması da olmazsa olmazlarındandır işin. Bu anlamda e, çok sayıda yöre öğrencimiz olmasına rağmen bizi özellikle mutlu kılan bu yıl bin beş yüz civarındaki öğrencimiz içerisinde Erdemlili bir öğrencimiz e, iki yıllık eğitimi sonucunda yapılan tüm sınavlar içerisinde, yapılan tüm değerlendirmelerde Emrah İnci isimli öğrencimiz e, okulumuzu birincilikle bitirdi. Erdemli'nin gururu oldu, bizim de gururumuz oldu. Tabii bütün öğrencilerimiz için bu iyi niyet dileklerimizle beraber bulunduğumuz yöreye olan görevlerimiz içerisinde bulunduğumuz yöreden, görev yaptığımız yöreden bir gencimizin okulu birincilikle bitirmesi e, bizim bu yılki mutluluğumuzu biraz bir kat fazlasıyla daha da katladı. E, bunun büyük bir keyfi içerisindeyiz. Emrah gerçekten okuldaki öğrencilik dönemi boyunca sadece sınav notları değerlendirmelerinde değil, insani değerler, sorumluluk e, ve öğrenciliğin gerektirdiği tüm vasıfları da yapısında taşıyan bir çocuğumuz, bir gencimiz. Dolayısıyla e, hem annesine babasına yetişmesinde, ilk öğretimden orta öğretim ve liseye kadar bize Emrah'ı dolu dolu gönderen tüm e, eğitimcilere ve Erdemli'mize teşekkür ediyoruz. E, biz de Emrah'la gurur duyduk. Dileğimiz odur ki yeni Erdemli'den gelen Emrahlar, yeni öğrencilerimiz de bu başarıyı yakalarlar. Bu da onlar için, hepsi için Emrah bir idol, bir hedef olsun. Teşekkür ederim.
Murat, sen de bir şeyler söyle bakalım.
Ne söyleyeyim hocam?
Hı?
Ne söyleyeyim ki?
Hı?
Sen de okula işte okul idaresine, öğret öğretmenler.
Sen de okuluna mı teşekkür edersin, hocalarına mı teşekkür edersin, elinden gayretin ailene mi teşekkür edersin? Rahat ol.
Tamam hocam. Ben de e, bu başarıda en çok payı olan hocalarıma, okul müdürüme çok teşekkür ederim. Bana bu ortamı sevdiren arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. E,
Ailene de.
İşte e, bu zamana kadar beni gelip yetiştiren, e, bugünlere gelmemi sağlayan aileme de ayrıca teşekkür ederim.
Anne baba, aile.
<laughs> Herkese teşekkür ederim. Başka ne diyebilirim?